Merhaba arkadaşlar. Yaz tatili uzayacak mı? Hepsini aktaracağız. Çünkü yaz tatilinin uzatılma ihtimali var mı? Bunları da aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız tabii ki. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki yaz tatilinin uzama ihtimali şu anda yok. Peki neden yok hocam? Vakalar artıyor. E şöyle oluyor, böyle oluyor. Neden yok? Arkadaşlar şunu belirtelim ki sizlere. Ee, şundan dolayı yok aslında baktığımızda. Baktığımızda haftalık vaka sayıları yüz elli yüz yetmiş bin civarlarında devam ediyor ve şu anda herhangi bir yasak, maske yasağı vesaire yok. Yani maske yasağı, o su bu su yokken lap diye biz okulları işte uzatıyoruz, şu zaman açılsın vesaire diye bir şey denmez. O yüzden okullar on iki Eylül tarihinde açılacak ama şunu unutmayın. on iki Eylül tarihinden sonra da okullar full açık kalmayacak. Yani belki de kalamayacak. Bunu zaman belirleyecek, süreç belirleyecek. Okullarda her an maske takma zorunluluğu geri gelebilir. Onu belirtelim. Bu kritik bir süreç çünkü Ee, özellikle kış aylarıyla beraber vakaların daha da fazla artması bekleniyor. Hatta yeni dalga uyarılarında da bulundu uzmanlar. O yüzden okullar açıldıktan sonra özellikle okullarda maske takma zorunluluğu ve daha birçok durum tekrardan gündeme gelebilir mi? Elbette gelebilir. Bu en önemli ama en önemli konulardan biri. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Yani buna çok dikkat ediniz çünkü dediğimiz gibi okullarda maske zorunluluğu vesaire geri gelebilir. Evet, okullar on iki Eylül'de açılacak ama on iki Eylül'de açıldıktan sonra ne olacağını hiç kimse bilemiyor. Ee, o yüzden bu durum şu anda kritik. Tamamen vakalara bağlı bir durum ve maske takma zorunluluğu vesaire geldikten sonra zaten süreç birazcık daha zorlu olacak. Onu da belirtmiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.